Biberlerimizin son durumuyla başlayalım. Hüber kültür bahçe yatağına ektiğimiz biberlerin son hali bu şekilde. Şimdi bu bayram neler yaptık? Şöyle bir bakalım. Şöyle bir alan oluşturdum. Burada biçtiğim çimleri bu alanda toplayacağım. Bunları belli aralıklarla ıslatıp bunu daha sonrasında komposta dönüştürmeyi düşünüyorum. Bir senedir bekletilen ve hala toprağa doldurulmayan olan bahçe yataklarının sonunda doldurmayı başardım. Bu bayram böyle çalışarak geçti. Burayı doldurdum. Artık bundan sonra karar vereceğim ne ekeceğime dair. Aslında buraya bir bahçe yatağı daha yapmayı planlıyordum ama lavantanın konumu biraz kötü oldu. Açıkçası bu alanları da kullanabilirim bahçe yatağı anlamında. Fidanlarımız bu şekilde. Nem yağıyla geçen hafta değil, hatta iki hafta önce bir bakım yapmıştık. Çok şükür herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Normalde fırsat bulabilseydim bu hafta yine bir uygulama yapacaktım. Fakat o kadar yoğun bir bayram geçirdim ki özellikle bahçeyle uğraşırken bunlara fırsat olmadı. Bir, bir sonraki hafta muhakkak değerlendireceğim. Şimdi burası normalde bizim atıl bir alandı. Burası ekilmiyordu. Hatta atık e, odunların toplandığı bir alandı. Orayı temizledim. Biraz aktardım. E, burayı da kullanmayı planlıyorum. Belki salatalık falan ekerim. Evet, burada şöyle göstereyim. Bunlar bizim böğürtlenlerimiz. E, daha meyvesini yemedik. İlk defa bu sene meyvelerini görüyoruz. Bakalım inşallah güzel olur. Şu anki e, duruşu güzel. Bayağı bir budamasını yapmıştım. Böyle baktığınızda zaten çok fazla sıçramadığını görürsünüz. Evet, e, Red Globe üzüm asmamızın durumu bu şekilde. Bayağı bir üzüm var. Şimdi buradan giden şu dalları keseceğim. Gitmesini istemiyorum. Yani bu tel seviyesinde kalması yeterli benim için. Daha fazla uzamasına gerek yok. Çünkü zaten yeterince üzüm var. Gereksiz yerine gücünü kaybetmesin. Gelelim diğer tarafa. Burası bayağı kötü durumdaydı. Burasını da aktardım. Önce yaban otlarını topladım. Buradaki fazlalık toprağı bahçe yataklarına taşıdım. Burada aynı zamanda seviye alçaltması yapmış oldum. Buradaki bordür taşlarının seviyesinden biraz üstündeydi. Daha doğrusu sıfıra sıfırdı. Şimdi gördüğünüz gibi biraz daha aşağı indi. Hatta biraz daha payı var aslında. Bir bahçe yatağı daha yaparsam herhalde oradan tekrar bir alan çıkartırız. Bir toprak çıkartırız. İşte bu merlot üzümümüz. Burada iki asmamız var. İki yan kola doğru uzatma yapıyorum ve yukarı doğru tellerden yukarı doğru çıkarmasını sağlayacağım. Bunda da güzel Üzümler var. Şimdi burada da yine şöyle göstereyim. Mesela şu tel seviyesini geçmişleri üstlerini keseceğim. Burada istediğim gibi e, tam olmadı. Bunun sonuna kadar aslında gitmesini isterdim. Gittikten sonra yukarı doğru verecektim ama biraz kısa kalınca mecburen yukarı doğru vermiş oldum. Bunları uç uca birleştirip sonrasından bir sonraki yıl muhtemelen yukarı doğru filiz atmasını sağlayacağım. Burada da yine devam eden bu ucu keseceğim buradan. Daha sonraki yıllardan buralardan tekrar belli aralıklarla filiz bıraktıracağım. Yani bunu bu şekilde yetiştirmeyi düşünüyorum. Erik ağacımızda da ciddi bir sıkıntı vardı. Onda da yine bayağı bir böceklenme vardı. Onu da temizlemesini aynı zamanda yaptık. Şimdi burada aynı zamanda bir aşımız var. Onu da göstereyim. Bu mürdün ya da bardak eriği diye, diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım e, tutmuş gibi gözüküyor. Umarım daha sonra meyvesini yiyebiliriz. Erik ağacımızda durum bu şekilde. Burada bir tane ıhlamur ağacımız var. İlk defa bu sene meyvesini, yani çayını içeceğiz herhalde. Çünkü oluşmaya başlamış. Şöyle bu alanımız gül alanı. Şöyle baktığımızda burada bir sarmaşık gülümüz var. Bu sarmaşık gülden bir bu tarafa bir bu tarafa uç bırakmayı düşünüyorum. Aynı zamanda şu kapı girişinin oraya bir tane daha çoğaltıp onun tepesine yapmayı planlıyorum. Burada da şöyle yavru ağzı bir gülümüz var. Bu bayağı büyük oldu. Bunun konumu aslında çok iyi olmadı. Daha orta alanda olsaydı daha iyi olurdu. Burada yine farklı güllerimiz var. Şöyle açan, yeni açan güllerimiz var. Şöyle bakalım. Bu bahçe kapısından gülle kapatmayı düşünüyorum. Burada bir tane sultani üzümümüz var. Onu atladık. Bu sultani üzümü buradan çıkıyor. Buradan yönlendirip e, bu alanda asmalık yapmayı planlıyorum. Umarım güzel olur. E, diğer tarafta iki tane zeytin ağacım var. Onları göstermeye gerek yok sanırım.